Ee, Sayın PAGEV Başkanım, Sayın S T K Başkanlarım, değerli bakanlık temsilcilerim ve e, sayın konuklar, hepinizi e, şahsım ve Certiloop adına hoş geldiniz diyorum. E, günün son e, sunumunu yapıyorum. E, artı bir avantaj mı, dezavantaj mı? Sunumumdan sonra hep birlikte karar veririz. E, gün içerisinde oldukça atıf yapılan bir konudan bahsedeceğim aslında. E, sadece onlara biraz daha e, netlik kazandırmaya çalışacağım. Avrupa Birliği plastik e, stratejisi nasıl oluştu bu çerçevede ve e, hazırladıkları yasal düzenlemeler neler? Ve biz Certiloop olarak bu yasal düzenlemelere ülkemiz e, sanayicisinin hazırlanması için ne gibi enstrümanlar geliştirdik, sertifikasyon şemaları geliştirdik, onlardan bahsedeceğim. E, Avrupa Birliği plastik stratejisi esasında iki bin on beş yılında döngüsel ekonomi eylem planıyla başladı. Ardından iki bin on altı yılında e, hepinizin malumu e, meşhur Ellen MacArthur Vakfı'nın Yeni Plastik Ekonomisi e, raporu yayınlandı. Ve orada plastikle ilgili ciddi ithamlar e, vardı raporun e, yanında. E, magazinsel olarak da ciddi e, ithamları vardı e, raporun. E, buna bağlı olarak da iki bin on sekiz yılında e, Avrupa Birliği e, plastik stratejisini yayınladı. E, bu stratejiye bağlı olarak atık direktifini revize etti. E, onun dışında iki bin on dokuz yılında bir tek kullanımlık e, ürünler, plastikler direktifi yayınladı. iki bin on dokuz yılında A B Yeşil Mütabakatı yayınlandığında e, artık daha fazla bu konuyu e, biz de e, aynı zamanda bir vatandaş olarak da duy- duyar olduk. iki bin yirmi yılında A B Yeşil Mütabakatı'na bağlı olarak Döngüsel Ekonomi Eylem Planı'nı revize ettiler ve e, ardından bir dizi e, yeni e, mevzuat e, değişiklikleri geldi. Bunlardan en önemlisi sektörümüzü ciddi ilgilendiren ambalaj ve ambalaj atıkları direktifi e, revizyonu. Ardından otomobillerle ilgili e, ömrünü tamamlamış araç direktifi revizyonu geldi ve en son iki bin yirmi üç Ekim ayında e, bir ay bile geçmedi üzerinden e, mikroplastik kaybıyla ilgili e, önleme e, konusunda komisyonun bir yasa teklifi geldi. E, ambalaj direktifinin e, en önemli e, bu A B plastik stratejisinin en önemli e, revizyonu ambalaj direktifine geldi dedik. E, ve bunun da en önemli değişikliği artık bu bir direktif değil, bu bir yönetmelik. Yönetmelik olduğu zaman ne oluyor? Yönetmelik olduğu zaman artık bütün üye devletler aynı hedefleri, aynı zorunlulukları birebir e, tek bir e, pazar esasında uygulamak zorunda kalıyor. otuz Kasım'da e, bunun teklifi yayınlandı. Hatta bugün komisyonda e, bu yasa teklifi görüşülüyor. Bizim Avrupa ayağında gelecek olan e, konuşmacımız Martin Engelmann da e, direkt o komisyonda e, bu teklifle ilgili çalışacağı için gelemedi. E, İnşallah ondan güzel haberlerini e, alırız e, komisyon toplantısı sonrasında. Ambalaj e, yönetmeliği diyeceğim artık. E, ne getiriyor? E, bir takım önlemler listesi var. Bunlar işte atık önlemeden başlıyor. iki bin otuz, iki bin otuzdan itibaren A B düzeyinde bazı atık önleme hedefleri var. Her yıl yüzde beş olarak da bu hedefleri artıracaklar. Yeniden kullanım hedefleri var. Özellikle e, HoReCa dediğimiz otel, restoran ve kafelerde başladılar. iki bin otuzdan itibaren paket servisi, e, paket servis ambalajı, alkollü ve alkolsüz içeceklerin ambalajları ve nakliye ambalajlarına yeniden kullanım hedefleri getiriyorlar kademeli olarak. E, etiketleme e, ile ilgili bu mevzuatta e, ciddi anlamda üzerine durulmuş. Sabriye Hanım'ın da dediği gibi aslında dijital pasaport bu e, maddeye dayanıyor. E, özellikle işte greenwashing dediğimiz yeşil badananın da önüne geçmek ve beyanların da doğrulanabilirliği olması açısından artık ambalajları bu dört ana başlıkta etiketleyeceksiniz diyor. Yani geri dönüştürülmüş içerik ayrı toplama ile ilgili nasıl ayrı toplanacağının belirtildiği bir etiket, e, yeniden kullanıma uygunlukla ilgili bir etiket ve kompostlanabilirlikle ilgili bir etiket olması gerekiyor ki bazı ambalaj türlerinde zorunlu kompostlanabilirlik de getirdiler. İşte çay poşetleri vesaire gibi. E, depozito iade sisteminde de iki bin yirmi sekizden itibaren belirli ambalaj türleri için, yani toplamasının zor olan ambalaj türleri için, işte bunu cama örnek verebiliriz, e, zorunlu depozito sisteminin getirileceği e, ama bir toplama hedefinin belirtilmeyeceği, bir tam hedefin koyulmayacağı öngörülüyor. E, gelelim e, daha önceki konuşmacılarımızın da bahsettiği, hatta Zeliha Hanım'ın bahsettiği konu vardı. Geri dönüşüme uygun olarak üretilsin bu ürünler diye. Bununla ilgili bu mevzuat çok ciddi e, açıklamalar, detaylar getiriyor. Nitekim diyor ki iki bin otuz yılına kadar artık geri dönüşüme uygun olmayan ambalajları piyasaya süremeyeceksin. E, bunu da nasıl belirleyeceksin? E, A'dan E'ye kadar bir trafik ışığı sistemi getirmiş. A ve B, e, hatta şurada anlatayım. A ve B yeşil e, e, olarak belirtiliyor. Yani bir ürünün yüzde doksan ve üzeri e, bir e, geri dönüşebilirlik oranı var ise e, bunu e, işte A, yeşil e, bir etiketlemeyle A ve B sınıfı diyor. E, eğer yüzde seksen ile yüzde doksan arasında bir geri dönüşebilirlik oranı varsa buna C sınıfı, yüzde yetmiş ile yüzde seksen arasındaysa buna D sınıfı, yüzde yetmişin altındaysa E sınıfı diyor. Zaten iki bin otuzdan sonra E sınıfının e, piyasaya sürülmesini e, yasaklayacaklar. E, A ve D sınıfı da geri dönüştürülebilir olarak kabul ediliyor. Burada önemli bir nokta var. Sabriye Hanım bahsetti aslında, genişletilmiş üretici sorumluluğu ile ilgili çalışmalarını da yeniliyor Avrupa Birliği.
Burada A'dan D'ye kadar olan kategorileri e, bazında bu e, ambalajların piyasaya sürüldüğünde genişletilmiş üretici sorumluluğu için ödedikleri ücretler de değişecek. Yani D sınıfı daha yüksek öde, e, ücret ödeyecekken A sınıfının belgelendirilmesi için daha düşük ücretler ödenecek. Bunlar neye göre e, hazırlanacak? Ona da bir önceki slaytımda yer vermiştim. Avrupa Komisyonu işte geri dönüşüme uygun tasarım, Design for Recycling diye yirmi dokuz adet kılavuz yayınlayacak. Bunun hemen hemen bir on altı tanesi sadece plastik özelinde. Her bir malzeme cinsinde renkli olmasından işte şeffaf ya da renkli olmasına kadar detayları içeren bir takım kılavuzlar olacak. Geri dönüştürülmüş içerikle ilgili en çok bugün konuşulan konulardan biriydi. Burada direkt kabul edileceğini e, düşündüğümüz hedefleri bulabilirsiniz. Burada iki e, kademeli bir e, yaklaşım belirlemişler. Plastikleri bir temasa duyarlı, bir de e, te, e, temasa duyarlı olmayan olarak ayırıyorlar. Te, temasa duyarlı plastik ne demek? E, tela, temasa duyarlı ambalaj ne demek? Gıda, e, hayvan yemi, kozmetik, e, işte medikal e, ilaç vesaire ambalajları e, gibi insan ve hayvanlara yönelik e, ilaçların ambalajları temasa duyarlı ambalajlar. Burada temasa duyarlı P E T ambalajlar için iki bin otuz yılına kadar yüzde otuz bir geri dönüştürülmüş içerik zorunluluğu, yüzde kırkta da yüzde ellilik bir, şey, iki bin kırkta da yüzde ellilik bir hedef var. Temasa duyarlı ambalajlarda P E T ya da içecek şişesi olmayanlar için de iki bin otuza kadar yüzde on, iki bin kırka kadar da yüzde elli bir geri dönüştürülmüş içerik hedefi var. Tek kullanımlık plastik içecek şişeleri için iki bin otuza kadar otuz, iki bin kırka kadar da yüzde altmış beş bir e, hedef var. Geriye kalan plastik ambalajlar için de yüzde otuz beş iki bin otuza kadar, yüzde altmış beşte iki bin kırka kadar bir geri dönüştürülmüş içerik kullanma zorunluluğu var. Burada e, en önemli sorulardan biri bu, e, biri şu sektörde. O da e, genelde işte biyobazlı e, ürünler, biyobazlı plastikler recycle sayılacak mı sorusu var. Hayır, e, biyobazlı ürünler e, geri dönüştürülmüş içerik olarak sayılmayacak, orijinal ham madde olarak değerlendirilecek. E, yine önemli bir e, direktif yönetmeliğe döndü. E, ömrünü tamamlamış e, araç direktifi. E, onu da yine yönetmelik olarak yayınlayıp bütün e, pazarda tek e, bir e, yönetmelik ve tek hedefle çıkacaklar. Burada en önemlisi bir e, eko tasarım diyoruz. İşte e, otomotivlerin e, tasarımlarının e, geri dönüşüme uygun işte e, eko tasarımlar olması. İki, e, burası çok önemli. Yeni araç yapımında kullanılan plastiğin e, en az yüzde yirmi beşinin geri dönüştürülmüş içerik olması gerekiyor. Ve bu geri dönüştürülmüş içeriğin de yüzde yirmi beşinin ömrünü tamamlamış araçlardan elde edilmesi gerekiyor. Yani burada çok ciddi bir darboğaz olacağını öngörüyoruz e, önümüzdeki dönemde. Nitekim bir aracın yirmi yirmi beş senede geri dönüşümü, yani ömrünü tamamladığını düşünebilirsek, bu yüzde yirmi beşlik orana nasıl e, ulaşacak e, sektör, e, onunla ilgili de yeni e, çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Tek kullanımlık e, plastik direktifinde de e, burada e, bazı işte iki bin yirmi yediden itibaren belirli tek kullanımlık ambalajlara kademeli yasaklar öngördüler. iki bin yirmi beş yılına kadar P E T e, içecek şişelerindeki geri dönüştürülmüş içerik yüzde yirmi beş oranda olmalı. iki bin otuza kadar da yüzde otuz oranında olmalı. Ee, burada önemli olan bir nokta var. Daha yeni bunu e, iki bin yirmi üç Ekim ayında Avrupa Komisyonu e, kabul etti. E, komisyonunun daha doğrusu tek kullanımlıklarla ilgili oluşturduğu komisyon kabul etti ve Avrupa Birliği'ne e, bunu artık hani mevzuat e, için resmi gazetede onaylanması için komisyona sunacaklar. O da geri dönüştürülmüş içeriklerin, içeriğin nasıl hesaplanacağı. Bununla ilgili e, Avrupa Komisyonu'nun oluşturduğu e, ve daha doğrusu kabul edeceği çalışma I S O yirmi iki bin doksan beş gözetim zinciri modeli e, altında olacak bir e, belgelendirme şemaları öngörüyor Avrupa Birliği. E, bunun da yakında e, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe gireceğini düşünüyoruz. Önerilen e, modelden bahsettim. Bir diğer e, konu da yine plastik sektörümüz için çok önemli e, gündem. Özellikle Ocak ayından itibaren e, İspanya ihracatı olan firmalarımızın karşısına çıkacak. E, Avrupa Birliği artık plastik e, vergileri çıkarmaya başlıyor. Bununla ilgili hazırlanıyor. Ee, özellikle Covid on dokuzdan sonra oradaki maliyetleri karşılamak için bir e, işte plastik ambalaj atıklarını vergilendirme kararı aldı aslında. E, iki bin yirmi bir Ocak'tan itibaren de geri dönüştürülmemiş plastik atıkların, plastik ambalajların, özür dilerim, kilogram başına sıfır nokta sekiz euro bir vergi uygulaması yapıyor. Her üye devletten bunu alıyor. Üye devletler de bu maliyeti e, çıkarabilmek için yavaş yavaş plastik ambalajları ile ilgili vergilendirmeye gidiyorlar. Ee, özellikle bu konuda İspanya, İtalya ve İngiltere başı çekiyor. Ee, İtalya ve İngiltere henüz tam yürürlüğe, e, daha doğrusu uygulamaya sokmadı, meclislerinden geçirdiler ama uygulamaya sokmadılar. Ee, İspanya ise iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren e, yurt içi piyasalarına sürülen ve ithal edilen her bir plastik ambalaj e, için geri dönüştürülmemiş oranı, e, geri dönüştürülmemiş miktarı başında üç yüz elli euro bir e, vergi alıyor. iki bin yirmi üç Aralık ayına kadar bunun e, hani ne kadar bunda geri dönüştürülmüş içerik varla ilgili konu e, firmanın kişisel beyanına dayanıyordu. Ancak Ocak ayından itibaren firmalar işte e, uluslararası akreditasyona sahip, e, plastik ve geri dönüşüm alanında uluslararası akreditasyona sahip e, E N on beş bin üç yüz kırk üç standardı kapsamında e, işte sertifikasyon kuruluşlarından, yetkili sertifikasyon kuruluşlarından verilmiş belgelere e, göre bu vergilendirmeyi yapacaklar. E, Bir de mikroplastiklerle ilgili bir konu var. Dediğim gibi çok taze, yeni çık- <laughs> taze bir e, mevzuat yeni çıktı. E, plastik ham madde e, granüllerimiz biliyorsunuz bizim mikroplastik tanımında. beş milimetrenin altındaki polimer bazlı e, malzemeler mikroplastik tanımındalar. Bunların e, engellenmesine yönelik bir teklif yayınladı on yedi Ekim iki bin yirmi üçte. iki bin dördün ikinci yarısında e, yürürlüğe girmesini planlıyoruz. Ondan on sekiz ay sonra da e, bin ton e, ham madde üzerinde, yılda bin ton ham madde üzerinde, bin ton üzerinde ham madde işleyen e, firmalar için artık mikroplastiklerini e, kaybını önlediğine dair bir sertifika alma zorunluluğu getirecekler. beş kilogramın üzerindekiler de beş ile bin kilogram arasında kullananlar da şahsi beyanlarda bulunacaklar. Ah, şimdiye kadar mevzuatları ve e, gerekli olan e, belgelendirmelerden bahsettik. Biz Certiloop olarak ne yapıyoruz? Biraz da ondan bahsedeceğim. E, Certiloop e, özellikle ihracatçımızın e, karşısına çıkacak olan e, geri dönüşüm beyanlarını sertifikalandırmak noktasında on yedi bin altmış beş ürün hizmet e, proses belgelendirme sistemi kapsamında az önce isimlerini geçirdiğim işte E N yirmi iki bin doksan beş gözetim zinciri modeli ve e, on beş bin üç yüz kırk üç e, plastik ve plastik geri dönüşümünün e, izlenebilirliği standartları ka-, e, kapsamında uluslararası bir e, akreditasyon olan yetkilendirilmiş bir sertifikasyon kuruluşu. Bu alanda Türkiye'nin ilk ve tek milli ve yerli e, sertifikasyon kuruluşu diyebiliriz. Uluslararası üyeliklerimiz e, ve uluslararası e, akreditasyon federasyonlarına üyeliklerimiz var. E, sertifikasyon programlarımız plastik mamul ve geri dönüşüm zincirindeki e, tüm e, firmaları kapsıyor. Öyle ki işte ham madde üreticileri, mamul üreticileri, compound, master batch, katkı maddeleri üreticisi, geri dönüşüm tesisleri ve marka sahipleri bu sertifikasyon şemalarından birine başvurabilir. Zaten yirmi iki bin doksan beş sisteminin e, Avrupa Komisyonu'nun kabul ettiği yirmi iki bin doksan beş standardının da getirdiği bütün gözetim zincirinin e, belgelendirilmesine dayanıyor. Burada bir de tabii ki e, bu belgelerin e, tanınırlığı da önemli. O anlamda plastik sektörüne yönelik geri dönüştürüm, geri dönüşüm beyanları konusunda Avrupa Birliği'nde oluşturulan e, mevcut sertifikasyon birkaç tane program var. Onların çatı kuruluşu Polycert Europe'un da Avrupa dışından ilk ve tek e, üyesi Certiloop. Onu da buradan e, gururla e, duyuruyoruz. E, biraz Polycert Europe'dan e, bahsedeceğim. Polycert Europe esasında bu e, Ellen MacArthur Vakfı'ndan, e, Vakfı'nın raporundan sonra plastik sektörünün hepinizin bildiği bazı taahhütleri oldu. İşte iki bin otuz yılına kadar on milyon ton recycle malzeme kullanacağız dediler. Ama bunun e, nasıl belgeleneceği, doğrulanacağı, denetleneceği ile ilgili kurulmuş bir yapı e, Polycert Europe Avrupa'da. Bir çatı örgüt. Mevcut e, geri dönüşüm e, belgelendirme firmalarının yer aldığı bir e, yapı. Biz de e, oranın üyesiyiz. Aynı zamanda Avrupa Komisyonu'na, Cert, e, Polycert Europe, Avrupa Komisyonu'na bu geri dönüştürülmüş içerik beyanlarının nasıl doğrulanacağı noktasında teknik danışmanlık veriyor. Ve e, bunu teknik kuruluyla yapıyor. Certiloop da e, bu teknik kurulun bir üyesi. Yani biz e, Avrupa Komisyonu'nda bu geri dönüştürülmüş içeriklerin ne şekilde olacağıyla ilgili e, Avrupa Komisyonu'na e, bilgi, belge e, hazırlayan bir kuruluşuz. E, Polycert bir sertifika vermiyor. Dediğim gibi bizim gibi sertifikasyon kuruluşlarını denetliyor ve doğruluyor ve e, bütün bu sertifikasyon kuruluşlarının e, işte sertifikalarının benzer bir çatı altında e, geçerli olmasını ve tanınmasını sağlıyor. Bizim e, az önce bahsettiğimiz gibi hani geri dönüşümle ilgili ne gibi sertifikalar var? E, geri dönüştürülmüş içerik sertifikası burada en çok aslında ihtiyaç duyulan sertifika e, geri dönüşüm hedefleri de göz önünde bulundurulursa. E, bu sertifika e, on beş bin üç yüz kırk üç ve yirmi iki bin doksan beş standartlarına dayanıyor. E, bu standartlarda belirtilen bir e, işte hesaplama modeline göre ürünlerin e, geri dönüştürülmüş içerik oranları hesaplanıyor ve ürünlerin ambalajlarına ya da işte e, toplam e, nakliye e, hani dış ambalajlarına e, ekranda gördüğünüz yüzdesine bağlı olarak e, bu geri, geri dönüştürülmüş içerik e, miktarları e, ve markalamaları yapılıyor. E, İsterseniz hani firmanın isteğine bağlı olarak tüketici öncesi ve tüketici sonrası diye de ayrım yapabiliyoruz. Çünkü bazı markalar e, plastik mamul üreticilerinden sadece e, tüketici sonrası, post consumer dediğimiz e, geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilmesini istiyor. Onun dışında e, bu geri dönüşüm prosesi ile ilgili de bir sertifikasyon sistemi gerekiyor. Çünkü geri dönüşüm prosesi izlenebilirlik sertifikası olmayan geri dönüşüm tesislerinin çıktıları, yani ürünleri bir mamul üreticisine gittiği zaman ve biz o mamul üreticisini denetlediğimiz zaman geri dönüştürülmüş içerik olarak hesaplanması için bu sertifikayı almış olması gerekiyor tesisin. Yani bütün gözetim zincirini incelediğimiz için eğer geri dönüşüm e, prosesi izlenebilirlik sertifikası yoksa bir geri dönüşüm tesisinin ve o ürünü bir e, mamul üreticisi kullandıysa o zaman o ürün maalesef orijinal ham madde e, değeri görüyor ve hesaplama da orijinal ham madde olarak hesaplanıyor. E, gıdaya temas e, temas eden plastiklerin izlenebilirliği ile ilgili EFSA sürecinde ve özellikle az önce bahsedilen on altı on altı direktifindeki e, izlenebilirlikle ilgili gerekli olan sertifikayı karşılayabilecek bir modülümüz de var. Eğer e, firmadan e, ben gıdaya temasla ilgili bir modülden belgelendirme almak istiyorum, o denetime girmek istiyorum diyor, diyorsa e, onunla ilgili de bir e, ayrı e, detaylandırma yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde kozmetikle temas eden e, plastikler için de ayrı bir izleme e, prosesimiz var. Geri dönüşebilirlik sertifikalarından e, bahsedersek, az önce e, bahsetmiştim, işte A'dan E'ye kadar bir trafik işaret e, sistemi var. Biz A'dan F'ye kadar hazırlamıştık. F geri dönüştürülemeyen ambalaj tanımındaydı. Şimdi mevzuat çıktığında biz de bunu e, revize edip A'dan D'ye kadar hale getireceğiz oradaki oranlarımızı. E, biz bu çerçevede on altı tane e, Avrupa Komisyonu'nun da kullanacağı e, Design for Recycling dediğimiz işte geri dönüşüme uygun tasarım yönergeleri hazırladık ve o tasarım yönergelerine göre bu geri dönüştürülebilirlik sertifikalarını hazırlıyoruz. Bizde de A, B e, yeşil e, ile e, işte anlam bulurken e, C ve D sarı, e, E ve F kırmızı şeklinde ilerliyor. Ee, yine ambalajın üzerinde de bu logoyu aynı ambalaj e, yönetmeliğinin istediği e, şekilde e, firmalarımız uygulayabiliyorlar. E, bir de mikroplastiklerle ilgili bir e, çalışma var. E, esasında o, Operation Clean Sweep sertifikası bu e, bin dokuz yüz doksan altı yılı olması lazım. Şu an tam emin değilim ama Amerikan Kimya Konseyi ve Plastik Derneği'nin, Amerikan Plastik Derneği'nin bir arada e, kurduğu bir e, uluslararası girişim e, esasında, e, gönüllü bir girişimdi. E, plastik granül kaybının azaltılmasıyla ilgili bir e, yönetim modeliydi. E, ancak e, bunun da iki bin on altı yılından beri e, Türkiye temsilcisi PAGEV, Plastik Sanayicileri Vakfı, e, iki bin yirmi üç yılına kadar sertifikaları, eğitimleri pla-, e, PAGEV yapıyordu. Ancak O C S Global artık e, özellikle bu Avrupa Birliği'nin de mevzuatına bağlı olarak e, O C S'i bir uluslararası akreditasyon altında sertifikalandırmak e, istiyor.
Son bir dakika, hatta toparlayabilirsek.
Tamam, topluyorum. Zaten son e, slaytım ya da bir tane kalmış olması lazım. E, bu O C S belgeleri artık O C S Global'in de talebiyle e, yine on yedi bin altmış beş standardı altında e, plastik geri dönüşümüyle ilgili standartlar kapsamında uluslararası akreditasyonu olan bir firma tarafından belgelendirilmesi isteniyor. E, biz de e, Operation Clean Sweep Türkiye programının e, O C S Global tarafından onaylı, Türkiye'de bu belgeyi vermeyi, bu denetimi yapmayla yetkili sertifikasyon kuruluşuyuz. Altta web sitesi var, e, girip detaylı inceleyebilirsiniz. Burada da yine firmaların e, hem e, mamul üzerine hem ambalajları üzerine e, O C S sertifikasını uygulayabilme hakları e, oluyor. Ee, bahsettiğimiz yükümlülükler ya da mevzuatlar dışında sertifikasyon size ne sağlıyor? Esasında bir izlenebilirlik sağlıyor ki artık dünya da bu yöne gidiyor. Ürünlerin dijital pasaportlarının olması gerekiyor. Bu dijital pasaportlara e, ile, e, da entegre edilecek aslında yöntemlerden biri e, belgelendirme, sertifikasyon. E, iddialarınızın doğrulanabilirliğini sağlıyor. Sadece hani bunu bir şahsi beyanla yapmıyorsunuz. Uluslararası, bütün dünyada Aynı standartlar altında e, diğer firmalarla e, denetlenip ve e, ortak bir e, dil aslında oluşturmuş oluyorsunuz. Tüketicide güven yaratıyorsunuz bu sayede ve e, en önemlisi uluslararası alanda e, ürünlerinizi ihraç ettiğiniz zaman uluslararası kabul ve e, uyum kazanıyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum. E, iletişim bilgilerim burada var. E, irtibata geçmek e, isterseniz de e, görüşebiliriz. Fuar ve kongre. Ha, bu arada Plast Eurasia Fuarı'nda e, ana fuayede standımız olacak. Orada da daha detaylı bilgi almak isteyen e, dinleyicilerimizi bekleriz. Teşekkür ederim.